Merhaba çocuklar. Bu haftanın son dersindeyiz. Yine konumuz noktalama işaretleri. Bu derse kadar neler görmüştük bir tekrar edelim en baştan. Nokta, virgül, noktalı virgül, iki nokta, üç nokta ve soru işareti. Bunların her birini zaten bir önceki derslerimizde tek tek anlatmıştık. Şimdi başlayalım. Ünlem işareti. Bakalım neymiş? Sevinç, acıma, acı, korku ve şaşma gibi duyguları belirten cümle ve sözcük ve cümlelerden sonra kullanılır. Demek ki sevinç, acıma, acı, korku, şaşma bunlar önemli çocuklar. Bunlardan sonra ben hop ünlem işareti kullanıyormuşum. Yaşasın! Bakın o kadar sevinçliyim ki. Sevincimi belirtmek için ünlem işareti kullanıyorum. Yaşasın! İmdat! Korku, panik içerisindeyim. Eyvah! Otobüs kaçacak. Bakın o otobüsü kaçırma korkusu halindeyim çocuklar. Bunun yanında seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra ünlem işareti kullanılır. Bakın seslenme, hitap. Bakalım şimdi. Ey Türk gençliği! Bakın sesleniyorum. Hop, ünlem işareti. Yurttaşlarım. Bakın tekrar bir ünlem işareti. Seslendiğim için, hitapta bulunduğum için ünlem işareti koydum. Alay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırmak istenen sözden hemen sonra yay ayraç içinde ünlem işareti kullanılır. Şimdi çocuklar bu önemli. Yani demek istiyorum ki ben aslında söylediğimin tam tersini kastediyorum. Tam zıttını kastediyorum. O yüzden parantez içerisinde ünlem işareti kullanacağım. Bakalım örneğimize. Senin ne kadar akıllı olduğunu herkes biliyor. Şimdi Akıllı derken akıllıdan sonra bakın burada parantez içerisinde ünlem kullanmış. Aslında tam tersini kastediyor. Yani diyor ki senin başarısız olduğunu herkes biliyor diyor. Dikkat edelim çocuklar. Şimdi burada birkaç tane örneğim var. Ünlem işaretinin kullanıldığı yerlere dair. Şimdi eşleştirme yapalım. Yaşasın! Sınavı kazandım. Bakın sonunda ünlem var. Şimdi bu bunların hangisindedir acaba? Yaşasın, virgül, sınavı kazandım. Bakın burada bir sevinç var. Kişi sevincini aktarıyor bize. O yüzden şöyle yapabiliriz. E 1'e gidiyor. İmdat! Yanıyorum. Bakın yine burada bir tane ünlem işareti var. Burada da adeta bir korku var sanki çocuklar. Çünkü bakın burada yanıyorum diyor. Bir acı hissediyor ki imdat diye bağırıyor. Zavallı işi hiç iyi gitmiyor. Zavallı. Karşında bir insan var ve o insana diyorsun ki zavallı, işi hiç iyi gitmiyor. Bakın ünlem işareti burada. Acıyorum adeta ben karşımdaki insana. Üzülüyorum ona. Acıdığım için de zavallı diye hitap ediyorum. Hayret! Niye gelmedi? Bakın hayret demişim. Ünlem işareti kullanmışım. Soru sorduğum için de soru işareti kullanmışım. Hayret dediğim için de burada bir şaşma var çocuklar. Hayret! Niye gelmedi? Ah gençlik ah! Bakın burada bir tane ünlem işareti var. Sanki burada gençliğe dair bir özlemi var. O zamanlara gitmek istiyor sanki. O yüzden özlemle de bunu birleştirebiliriz. Peki ne güzel yemek. Bakın. Ne güzel yemek. Duygumu, hissimi belirtiyorum. Yemeği beğendiğimi dile getiriyorum. Şimdi çocuklar, ünlem işaretlerinde zaten iki tane yıldızım var. Hatta üç tane var da ama en çok sorularda çıkan özellik olarak bakın.
Şu yapmış olduğumuz etkinlik tarzında sorular gelebilir karşımıza. Ya da az önce dediğim gibi parantez içerisinde ünlemli sorabilir. Bu da çok önemli, bu da çok önemli. Eğer ki tekrar söylüyorum, parantez içerisinde ünlemli verirse tam tersini kastediyor. Tam zıttını kastediyor. Unutmayalım çocuklar bunları. Evet çocuklar, devam ediyoruz. Bir diğer başlığımız kısa çizgi. Şimdi satır sonuna sığmayan sözcükleri bölmek için kullanılır. Bak bu güzel. Bunu bazen unutuyoruz çocuklar. Bazen kısa çizgiyle uzun çizgiyi karıştırıyoruz hatta. Ama kısa çizgi için ne diyorum? Satır sonuna sığmayan sözcükleri bölmek için. Bakın örnek veriyorum şimdi. Bakın burada örnek nokta kullanmışım. Demek ki bu cümlenin aslında öncesi var. Ama ben öncesini yazmak istememişim. Devam ediyorum. Sen de buraya gelecek misin? Bakın bura cümlem buraya yetmemiş. Kısa çizgi çekmişim. Ya gelecek misin? Satıra sığmadığı için kısa çizgi koyup bir alta geçmişim. Lütfen dikkat çocuklar. Şimdi bakın burada 3 tane yıldız koymuşuz. Demek ki bu çok önemli. Yani sınavda çıkabilir. Hemen bakalım. Satır sonuna rastlanan özel isim tam yazıldıktan sonra kesme işareti kullanılırsa kısa çizgi kullanılmaz. Bak bu çok önemli. Güzel. Tekrar söyleyelim. Satır sonuna rastlayan özel isim tam yazıldıktan sonra kesme işareti kullanılırsa kısa çizgi kullanılmaz. Hemen bakalım. Bakın. Özel isim Samsun. Bakın satıra sığmadığını düşünün. Bir tane kısa çizgi atmışım, bir tane virgül atmışım. Samsun'dan geldim. Şimdi sizce şu işaretle Şu işaret fazla değil mi? Bir kulağınızı, bir gözünüzü tırmalamıyor mu? Samsun, tırnak, kısa çizgi, dan geldim. Bakın gözlerimizi kamaştırıyor, tırmalıyor adeta. O yüzden bu kullanım hatalı bir kullanımdır çocuklar. Biz bir de şuna bakalım. Samsun, tırnak işareti, Samsun'dan geldim. Bakın burada daha ben kısa çizgi kullanmamışım. Satır sonuna sığmamış ama tırnak işareti kullandığım için ona gerek duymamışım. Yani ikisini bir arada kullanmak saçma. Burada tırnak işaretini kullanmak daha mantıklı çocuklar. Bunu unutmuyoruz, önemli bu. Devam ediyorum. Dil bilgisinde kök ve gövdeleri ayırmak için kullanılır. Şimdi çocuklar, biz sizinle kök, ek konusunu işledik. Ve biz burada kelimeleri ekini köküne ayırırken hep tahtada aralarında kısa çizgiler kullandık biliyorsunuz ki. Hatta dedim ki kısa çizgisiz yapma, sınavda ben bu şekilde istiyorum dedim. Bakın gözlük, kitapçılar. Hadi bir tahlil yapalım birlikte. Siz de yapın lütfen. Göz, isim kök mü, fiil kök mü? Gözmek, gözmak. O zaman gözmek isim kök. Peki göz ile gözlük aynı şey mi? Hayır. Şekil değiştirdi mi? Değiştirdi. O zaman bu yapım eki, bu isim köktü. Bakın eski konuları tekrar ediyorum şu anda. Ama eminim ki hepiniz bu iki tane kelimeyi zaten tahlil yapmışsınızdır. Kitap, kitapmak, kitapmek olmadı. İsim kök. Kitapçı. Kitap ile kitapçı aynı şey mi çocuklar? Hayır. Şekil değiştirdiği için yapım eki. Peki kitapçılar, lar eki neydi? Kitapçı ile kitapçılar aynı şey miydi? Ne demiştik? Lar eki çokluk ekidir. <coughs> Tekrar söylüyorum. Lar eki çokluk ekidir. Yani cümlenin anlamını değiştirmez. O yüzden çekim ekidir çocuklar.
Böylelikle beyin fırtınası yapmış olduk. Bir sonraki yıldızım. Kelimeler kelimeleri hecelerini ayırmak için kullanılır. Bakın heceleyerek okuyorum. Yollarında gelecekmiş. Ara söz ya da bakın vurgu yaptım. Ara cümlelerin başında ve sonunda kullanılır. Zaten ara söz olduğunu belirtmek için ya kısa çizgi kullanılır çocuklar ya da virgül kullanılır. Bakın şimdi. En sevdiği varlığı annesini çok özlemişti. Ara söz demek çocuklar şu cümlenin açıklamasıdır adeta. Demek ki en sevdiği varlığı kimmiş? Annesiymiş. O eşsiz şehri İstanbul'u çok seviyorum. Bakın burada kısa çizgi kullanmış ama aynı zamanda virgül de kullanabilirdi. Yine buradakini buraya adeta açıklamış. Eşsiz şehir neresiymiş? İstanbul. Devam edelim çocuklar. Birbiriyle ilişkili sözcük ve sayılar arasında kullanılır. Bakın çocuklar, 2018-2019 eğitim, öğretim, bunlar hep birbiriyle alakadar oldukları için aralarında kısa çizgi kullanılmış. Matematikte çıkarma işlemi olarak kullanılmış. Bakın çocuklar, dil bilgisinde eklerden önce ve kök halindeki fiillerden sonra kullanılır. Bakın çocuklar, ekleri gösteriyorum. Lerler eki başlarında, c eki başında, sev, git, koş. Bunların da sonlarında gösterilir. Evet çocuklar, noktalama işaretlerinin büyük bir kısmını bitirdik. Lütfen kitaplarınızdaki bütün soruları çözün. Kendinize dikkat edin. Sağlıcakla kalın.